Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu birinci dersimiz kardeşler. Birinci dersimizde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dış görünüşünden bahsediyor. İmam Tirmizi şöyle söyledi. Bu İmam Tirmizi Hazretleri de İmam Buhari Hazretleri'nin talebesidir. Hatta İmam Buhari Hazretleri vefat ettiğinde onun hakkında diyorlar ki artık Tirmizi'den başka yeryüzünde bu kadar geniş hafızaya sahip olan kimse kalmadı diyorlar. Öyle müthiş bir hafızası var mübareğin. Allah ondan razı olsun. İmam Tirmizi Hazretleri şöyle söyledi. Bana hocam Ebu Reca Kuteybe İbni Said rivayet etti diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin boyu, mübarek boyları ne aşırı derece uzun ne de göze batacak kadar kısaydı. Uzuna yakın orta boyluydu diyor. Ne süt beyaz ne de böyle tam esmerdi. Yani kireç gibi bir beyaz değil. Ben böyle kendim böyle çalışırken şöyle hissediyorum. Resulullah Efendimizin mübarek teninin rengi, yani bu tabi yanlışsa bana aittir, doğruysa Allah'a aittir. Bir çocuk teni. Nasıl bir hafif bir pembeliği olur? İşte öyle bir pembelik. Çünkü kireç gibi beyaz değil, esmer de değil. Zaten Arapların orijinalleri esmer değil derdir. Saçları, mübarek saçı ise çok dalgalı ve kıvırcık olmadığı gibi düz de değildi. 40 yaşına girince Allahu Teala onu peygamber olarak görevlendirdi. 63 yaşında da vefat etti. 13 yıl Mekke, 10 yılda Medine'de peygamberlik tebliğini yaptı diyor. Hemen şurada en başında şöyle bir şey var. Resulullah Efendimizin boyu ile alakalı, yani ortalama uzuna yakın orta boyluydu diyor. Bana göre yani bir rakam verecek olsa idik. Tabi bu rakam yine benim tahminime göre 1.79 1.80 diye ben yani öyle gözümde benim canlanıyor. Çünkü uzuna yakın orta boylu böyle demek. Çok uzun iki kişi vardı sahabelerinden. Herkesin yanında ondan daha uzun gözükürdü. Sahabeler bunu ölçmek istediler. Resulullah yani bu hani biz tamam ama hani en uzunlarımızın da arasında uzun gözükür mü diye. Resulullah da onları diyor, bu sahabelerin bu düşüncelerini anladı. O ikisinin ortasına girip yürüdü. Onlardan daha uzun gözüküyordu. Bu devamlı olarak Resulullah'ın zaten böyle devamlı devam eden sürekli mucizeleri var idi.
Resulullah birisinden daha uzun gözükürdü ama normal zamanlarda o uzuna yakın orta boylu idi. Gözü yormazdı bakıldığı zaman. Şimdi çok uzun boylu insanlar biraz gözü yorar. Çok kısa boylu insanlar da aynı şekilde gözü şey yapar. İnsan böyle insana heybeti küçükmüş gibi gelir yani tamamına bir anda bakıldığı zaman insanın da biraz da böyle küçüm, işte bu kadar adam küçük denir. Ama Resulullah öyleydi. Baktığı zaman gözünüz böyle bir şey yapardı yani, doyardı yani. Bir de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şimdi baktığınız deyince tabi bütün güzellikleri tamamen bedenine yansıtılmamıştır diyor. İşte Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden Kur'an-ı Kerim bahsediyor. Çok güzeldi. Çok güzel bir erkek. Bunu bir dolunay gibi düşünürsek diyor. Yarısı, güzelliğin yarısı bütün insanlığa verilmiştir. Yarısı diyor Yusuf Aleyhisselam'a verilmiştir. Kalan yarısı ha. Kalan yarısı Yusuf Aleyhisselam'a verilmiştir diyor. Öyle güzel. Resulullah diyor ondan daha güzeldi. Hazreti Ayşe annemiz ya Resulallah biraz müsaade etseniz de sizi gerçek manada görsek. Yani gizlenmiş, sizde gizlenmiş olan güzellikleri görsek. Biraz açtı Resulullah bayıldı diyor Hazreti Ayşe annemiz. Yani öyleydi. Hatta Hazreti Ebu Bekir Efendimiz diyor doya doya bakamazdı Resulullah'a. Öyle baktığı zaman halsizlik, yorgunluk çöker, bayılır. Bayılma hali gelir diyor. O bakamazdı. Öyle güzel, derman kesiyor Resulullah. Zaten sahabenin çoğu Resulullah'a aşık olmuştur. Öyle bir aşk ki bu. Biz şimdi aşk deyince hemen kadın ve erkek ilişkisi anlıyoruz. Sahabede bu çok farklı. Sahabe Resulullah'a aşık oluyor. Bu aşktan geceleri uyuyamıyor ve gidip çoğu sahabe böyle Resulullah'ın evinin önüne gidiyor. Resulullah kim o dediğinde yani kim geldi? Kılıçlı şangır şangır birisi gelmiş kapıya. Ya Resulullah ben birisi sizi rahatsız eder diye kapının önünde beklemeye geldim. Uyku uyuyamadım. Yeter ki Resulullah'ın kapının önünde şuralarda bir yerde olayım da hani Resulullah'la görmesem de yanında olayım yani. Bir yerde buralarda olayım. Öyle, öyle aşık olmuşlar. Burada işte İstanbul'da Eyyub el Ensari Hazretleri var. O diyor ki benim Resulullah Medine'de benim evimde kalırdı diyor. Benim evimde kaldığı zaman biz yiyeceğimiz yemeği ona ikram ederdik. Önce kendimiz açız. Önce Resulullah yiyecek. Sonra Resulullah geldiği zaman akşam yemeği, bunu düşünün. Aydınlatma yok ya. Kahve kararıyor. O zaman diyor biz işte görmediğinizi düşünün çok fazla net. Resulullah'ın diyor tepside parmak izlerini arardık. Nereden almış?
Nereden alırsa biz de oradan alırdık diyor. Resulullah'ın yediği yerden yerdik diyor. Nereden Resulullah ağzına götürmüşse, nereden almışsa onun mübarek tükürüğüyle bizim tükürüğümüz karışsın. Onun mübarek tenine bizim tenimiz karışsın. İşte cehennem ehlinden olmayalım. Çünkü Resulullah cehennem yakmaz. Ateş Resulullah'ın her azasına haramdır. Kılına çakmak yaksan yanmaz. Tabi bu bazı ailelere caiz. Biz şimdi Resulullah'ın öyle bir haddimize değil bir çakmakla bir mübarek bir sakalı şerifinin. Ama bazı ailelere işte herhalde bir nereydi? Katar'da bir aile var. O aileye de cevaz olduğu söyleniyor. O mesela hile karışmasın, herkes bu da Resulullah'ın sakalıdır demesin diye herhalde o aileye izin verilmiş. Onlar mesela yapıyorlar. Resulullah'ın sakalı, mübarek sakalı şerifi yanmıyor. Ateş her azasına haramdır. Böyle aşık olmuşlar Efendimiz'e. O yüzden Resulullah'ın boyu bu şekilde aşırı uzun değil ama uzuna yakın orta boylu. Bu da rakamsal olarak belki 1.80 falan civarına tekabül eder diye benim kalbime öyle geliyor ama doğrusunu Allah bilir diyorum. Teni de ne süt beyaz ne tam esmerdi. Bu da bir çocuk teninden bahsediliyor. Saçları dalgalı veya kıvırcık olmadığı gibi tamamen de düz değildi. 40 yaşına gelince Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Allahu Teala peygamber olarak ilan etti. Mübarek teni bu şekildeydi. Hatta bu bir tanesi şöyle, Hicretin 9. yılında Medine'ye gelen Dımam İbni Salebe Resul-i Ekrem Efendimizle görüşüp onun gerçekten peygamber olup olmadığını anlamak istedi. Sahabeler de böyle yani. Müslüman olacak ama içeriye girdi Mescid-i Nebevi'ye. Dedi ki hanginiz Abdülmuttalib'in oğlu? Dedi. Oradan da ashab-ı kiram şöyle demiş bak. Resulullah ne kadar mütevazi ya. Buradan şuradan hadisten ne çıkarabiliyoruz? Bir tahtta oturmuyor. Köşe başında oturmuyor. Hanginiz diyor yani. Herkesle aynı eşit yerde oturuyor yani. Neresi boşsa orada oturuyor. Şöyle dediler. Rengi hafif pembeye çalan şu beyaz tenli zattır diyor. Hafif pembeye çalan. Bunu biz yeni doğan çocuklarda görüyoruz bak. O hafif pembeliği. Bir doğmuş bir çocuğun tenine baktığınız zaman o pembeliği görüyoruz. Resulullah'ın da mübarek teni öyle pembeydi Allahu alem. Ve kireç gibi beyaz değil, insanı ürpertecek bir şekilde gözünüze herhangi bir eğrilik, aksaklık, insanı üzecek, bakışını kendisine üzüntülü bir şekilde çevirecek herhangi bir şey göremezdiniz. Resulullah'a baktınız mı doyardınız yani. Geri bakışınız size gelmezdi. Normal bir insana baktığınız zaman arkadaşlar bunun kulağı böyle, bunun dişi seyrek, bunun burnu biraz bedenine göre, yüzüne göre büyük, bunun kaşı yok, bunun sakalı böyle. Hep insanın gözüne bir şey mutlaka takılır. Mutlaka takılır. Bunun omzu boynuna oranla biraz böyle eğri mi falan. İnsan Bunu seçer ve ona göre onu kodlar. Sonra onu arkasından bile görse yürüyüşünden bilir, bakışından bilir, duruşundan bilir yani onun olduğunu. Mutlaka bir şey vardır. Ama Resulullah'ta bir eksiklik, bir kusur yoktu. Mübarek bedeni bütün vücuduna oranlı, orantılı idi. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a güzel ümmet eylesin bizi. Yine dış görünüşünden ve sakalından inşallah sakalını nasıldı, sakalında ne kadar beyaz vardı, ne kadar siyah vardı, sakalını nasıl uzatırdı gibi konularla bir dahaki derse devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.